Merhaba, haftanın ikinci videosunda her zaman olduğu gibi Amerikan borsalarına göz atacağız ve kripto paralara bakacağız. Çok önemli bir hafta çünkü Fed haftası, haftalardır beklenen faiz arttırımı 0,75 puan mı yoksa 1 puan mı yoksa 0,50 mi gelecek, o tartışmalar esnasında heyecanlı bir haftaya giriyoruz. Neler beklemeliyiz, bu hafta nasıl hareket etmeliyiz, bunların hepsini bu videoda değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, yaz ayları normalde sakin geçer çünkü çoğu trader, büyük fon yöneticileri tatildedir. Eylül ayına kadar da Eylül'ün ikinci haftası, üçüncü haftasına kadar genelde böyle gider. Ama bu yaz maalesef öyle tuhaf bir yıldan geçiyoruz ki pek de sakin geçemiyor. Volatilite, dalga boyları büyük, yukarı aşağı dalgalanmalar var. Özellikle son birkaç haftada fazla fazla görmeye başladık. 1000 puanlık yukarı aşağı hareketler Nasdaq'ta 1000 puanlık aşağı bir hafta içerisinde oluveriyor. Eskiden bunlar biraz daha vadeye yayılırdı veya bir yönde belli bir trend olurdu. Yılın ilk 3-4 ayındaki ilk 5 ayı diyelim net aşağı trend biliyorsunuz Haziran ayındaki diple beraber birazcık dibini bulmaya başlamıştı. Bunları burada tartışmıştık. Fed bu hafta ne yapacak? Birazdan ona değineceğim. Başka ne haberler vardı? Biden'ın hastalıkları, kanser oldu, işte daha sonra Covid oldu filan derken zaten havayla el sıkışma vaziyetleri var biliyorsunuz. Bayağı ciddi bir ilerlemiş bir bunama vaziyeti var. Yani benim yakından takip edenler Amerikan seçimleri öncesinde Biden'ın seçileceğini ama 6 ay en fazla 1 yıl süresi olabileceğini ve Kamala'nın başa geçeceğini söylemiştim. Ama Kamala'nın beklenenin çok altındaki performansı muhtemelen Biden'ı götürebildiğimiz yere kadar götürelim algısı yarattı. Ama çok da fazla vakit kalmadı gibi görünüyor. Amerika'da o tarz bir değişiklik, öyle bir habere hazırlıklı olmakta fayda var. İkinci gelişme çip tartışmalarıydı. Amerika'da ciddi bir çip şirketleri destek paketi var kongreden geçirilmesi planlanan. Bu gerçekten <laughs> normalde Amerikan halkı için yüz karası. Çünkü gerçekten milyarlarca dolar yeni yatırım yapsınlar diye para verecekler. Bu şirketler çok zengin şirketler. Kendi yatırımlarını kendileri yapabilirler ama devletten yardım alıp öyle yapmaya yolunda gidiyorlar. O açıdan o da ayrı bir çip piyasasını çok hareketlendiren, teknoloji hisselerini çok etkileyen bir haberdi. Özellikle Amerika'nın kurt politikacısı, demokratların ünlü liderlerinden Nancy Pelosi'nin eşinin çip hisselerinde opsiyon trade'leri çokça konuşuldu geçtiğimiz hafta boyunca ve gerçekten dünyaya ahlak dersi veren ve etik dersi veren Amerikan politikacılarının dönem dönem tekrar böyle gündeme gelmesi Amerika'da ciddi anlamda güven sarsıcı hareketler oluyor. Önümüzdeki hafta çok önemli bilançolar var. Google, Microsoft 26'sı, 27'si Meta yani Facebook ve 28'i Apple bilançoları var. 27'si de yine Fed toplantısı var. Evet, Fed toplantısına dönersek.
Fed toplantısı geçen hafta bir grafikle anlatmaya çalışmıştım. Fed'in normalde buradan sonra yapabileceği faiz artırımları artık durgunlukta çok daha sert bir noktaya doğru götürecek, duvara toslamada ilerletecek. O açıdan 0.75'in üzerindeki faiz artırım söylemlerinin iyi polis, kötü polis, bazı Fed üyelerinin söylemleriyle çelişip o doğrultuda aşağı çekilme ihtimallerini konuşmuştuk geçen hafta. Yani bir değil de 0.75'lere gelme ve zaten o iyimserlikle piyasayı yukarı aldılar. Geçen hafta biliyorsunuz piyasayla ilgili uzun zaman sonra biraz iyimserdim ve biraz yükseliş hareketi potansiyeli bekliyordum. En azından bir ayı piyasası rallisi bekliyordum ki gerçekleşti. O gerçekleşme hedefleri de vermiştik Nasdaq'ta 12.700 seviyesine kadar. Bir göz atalım, 12.700 nereye kadar gitmiş piyasa? Evet, 12.700'e kadar gitmiş. Önceki hafta biliyorsunuz enflasyon verisinden sonra piyasanın yıkılmaması sonrası bir tweet atmıştım ve bir kısa vadede bu kadar özellikle kripto paraların tutunması, daha sonra da Nasdaq'ın çökmemesi, yani sert geri çekilme sonrası devamının gelmemesi iyimser bir bakış açısı kısa vadede de pozitif olabilir demiştim. O doğrultuda gelişti o tweetim sonrası ve 11.500'lerden 12.700'e kadar 1200 puanlık bir hareket yaptık. Önceki perşembeden bu cumaya kadar, geçtiğimiz cumaya kadar yani. Bu aralıktaki bu hareket bence teknik olarak zaten hedefiydi. Bunun üzerindeki hareketler biraz zorlama olmaya başlayacak. Bakın grafikte 12.700 direnç 720 840 diyordum o zaman. Düşen bir kanaldı. 12.700'de orayı test ettik. Şimdi oradan da cuma günü çirkin bir mumla sanki bir ABC formasyonu, bakın burada değişik Elliott modellerine göre 1, 2, 3, 4, 5 de diyebilirsiniz ama daha çok bir düşüşün düzeltmesi, bir ABC'nin biraz üçgensel bir dönüş şeyi vardı ve A eşittir C gerçekten mükemmel oturuyor. Yani 12.700'ler çok önemli işin özü. Teknik Elliott detaylarına girmezsek 12.700'ün üzerine atıp da yeni bir rally başlatırsa evet çok daha değişik potansiyelli ayıları çok daha fazla sıkıştıracak bir piyasa hareketinin içerisine girilebilir. Bu da her zaman imkan dahilindedir. Çünkü piyasalardaki hareketler gerçekten inanılmaz fiktif gelişiyor ve yaz piyasasındaki likidite sıkışıklığı, az likiditeyi iki yöne doğru da eğiliyorlar. Ama para piyasasında gerçekten söylediklerini yapmak istiyorlarsa piyasanın aşırı iyimserliği biraz fazla olur. O açıdan o kadar iyimserliğe henüz hazır olduklarına emin değilim. Hala Powell piyasaları likidite sıkışık izlenimi, bakın izlenimi diyorum çünkü gerçekten fazla da sıkıştırmıyor ama para basmayı kesmiş olmanı bile aslında yeterince sıkıştırıyor. Çünkü gerçekten uyuşturucu gibi fazla paraya alışmış bir piyasa var. Fazla para gelmediği anda piyasadan çok az para çekmesine veya hiç çekmemesine rağmen çekeceğine dair söylemler ve resesyonu yarattı bile. Yani piyasalarda, dünyada özellikle doları güçlendirerek, doları bir silah olarak kullanarak önce Amerika'yı sonra da dünyayı resesyona sokma eğilimi, bunu bir tehdit olarak kullanma ve bununla enflasyonu yenme. Yani böyle bir şey mümkün olmayacak biliyorsunuz. Ama geçici olarak kafasını eğme olasılıkları var. Bunu söylemiştim. Fiyatları aşağıda tutabilirse. Fiyatları uzun süre aşağıda tutabilir mi emtia fiyatlarını? Hayır. Neden? Çünkü gerçek bir duvara toslama olmadığı sürece ve global olarak tek kutupla, yani tek başına dünyayı hala Amerika idare etmediği sürece, evet Dünyada hala kullanılan para dolar ve yapılan işlemlerin %70'i dolar üzerinden yapılıyor bankacılık piyasasında. Ama yine de yeterli değil çünkü dünyada eski gücü yok. Doğu bir noktada, hep anlatıyorum, çift kutuplu dünya. Bu çift kutuplu dünyada ister istemez Doğu'yu, yani Asya'yı, Çin'i, Rusya'yı hele sistemin dışına ettikten sonra Rusya'yı, ham madde üreticisi Rusya'yı etkileyemiyor artık. Dolayısıyla getirdiği yaptırımlardan en fazla Rusya fayda gördü biliyorsunuz, zarar görmek yerine makroekonomik olarak. O açıdan bunları hep ilk andan itibaren değerlendirdik bu kanalda. Şimdi bu resimde doları götürebileceği yerler sınırlı. Evet, bunu bir noktaya kadar götürür. Arkasını da getirebilir. Uzun vadede bir miktar daha getirecek ama dalga dalga olmasını bekliyorum hala. Kısa vadede doların gücüyle ilgili bu aracı daha ne kadar hızlı ve güçle kullanacak emin değiliz ama çok dikkatli olacağız. Çünkü iki tarafa da hareket potansiyelinin olduğu noktalardayız artık. Seviye takip edeceğiz. Nedir seviye? Haftanın ilk grafiğinde az önceki tekrar bakarsak haftanın ilk grafiğinde 12.150 Nasdaq'ta günlük kapanış vadeli de takip ettiğimiz seviye üzerinde kaldığı sürece şimdilik pozitif devam ediyor ama oluşan formasyonu beğenmiyorum demiştim. Haftalıkta takip ettiğim seviye 11.940. 11.940 üzerinde kaldığı sürece şimdilik pozitif görüşüm devam ediyor ama son hareketin şeklini biliyorsunuz. Çok da beğenmedim, bir düzeltmenin tamamlanmış olma ihtimali yüksek. Buradan tekrar yeni dibe doğru da hareket potansiyeli var eğer satışlar herhangi bir sebeple gelirse. Bakın Michael Burry de böyle bir bu meyanda bir tweet atmıştı. 2001'deki piyasaya inanılmaz benzerlik gösterdiğine dair. Biliyorsunuz Big Short'un, Lehman Brothers'ın çöküşünden büyük para kazanan ünlü contrarian trader Michael Burry bu hafta 2001 endeksiyle S&P grafiğiyle şu anki grafik arasında inanılmaz benzerlikler, yüzdesel düzeltme ayı piyasası rallilerinin inanılmaz benzerlik gösterdiğini ve buralardan aşağı tekrar kafayı çevirme ihtimalini değerlendirdi. Tarih tekerrürden ibarettir söylemiyle biz de geçmişte hep bu tip bakışlar yapıyorduk biliyorsunuz. Kanalımı kurduğum özellikle ilk günlerde 2000 yılındaki piyasa benzerliklerini ısrarla üzerinde duruyordum. Düşüş de tabii ki 2000 sonrası 2001 şeyine çok benziyor. Nasdaq'ta başladı, S&P'de de devam ediyor aslında. Ama potansiyelleri ayı piyasası rallilerini de hafife almamak lazım. Çok dikkatli olacağız. Ama ana resimde bir kez daha söyleyeyim. Hiperenflasyon değil, stagflasyondur. Yani bu önlemler, alınan bütün bu faiz önlemleri şudur budur, resesyonlar aslında enflasyonu geçici olarak kafasını çevirse de orta vadeli her şeyi kontrol edecek gücü olmadığı için ve mali politikadaki yavaşlamalar gerçekleşmeyeceği için bakın Kaliforniya eyaleti yeni yeni yardım paketleri yayınlıyor. Kongreden muhtemelen yeni yeni stimulus package dediğimiz paketler çıkacak. Yani ekonomiyi destekleme paketleri. Mali politika bu ara seçime giderken çok da sıkılaşamaz. O açıdan hem mali politika hem para politikası hepsi birden çok sıkılaşıyor olsa gerçekten enflasyonla ilgili bazı çözümler üretebilirlerdi. Ama Dünyada bir hakimiyetleri yok. İki, mali politika, para politikası uyumsuzlukları mevcut olacak. Dolayısıyla stagflasyon oyunun adı olmaya devam edecek. Onlar bu kelimeyi dile getirmeseler de. S&P'ye bakalım. S&P 3917 3 haftadır takip seviyemiz. Yukarıdan baskı yapıyordu. En sonunda üstüne attık. Şimdi aşağıda destek olacak. Bunun aşağısındaki günlük haftalık kapanışlar S&P'yi çok daha aşağı götürebilir. Ama şimdilik orayı takip edeceğiz. Oranın tıpkı Nasdaq gibi bir ABC veya bir 5 dalgalık, değişik bir 5 dalgalık hareket içerisinde miydi? Onu anlamaya çalışacağız. O seviye 4000'lerin üzerinde atıp kalıcılık sağlamadığı sürece. Dow Jones da çok farklı değil. Dow Jones'un 30.000 seviyesi 200 haftalık çok önemli bir ortalama desteği. Şimdilik onun üzerindeyiz ama 31.225 ve 31.650 günlük ve haftalık destek bölgelerimiz bunların üzerinde kaldığı sürece yukarı, aşağısındaki kapanışlarda yön aşağı. Dow Jones'u da öyle trade edilebilir. Bu hafta Apple bilançosu geliyor. Apple 150 dolar çok kritik. 150'nin üstündeyiz şimdi. 150 doların üzerinde kaldığı sürece pozitif, aşağısında negatif. İşler tip paketiyle falan pozitif etkileri havasıyla biraz yukarı gitti. Ama Apple biliyorsunuz dünyanın en büyük şirketi. Apple'ın 150 doların aşağısındaki kalıcılığı piyasayı tekrar bozar. O açıdan yakın takip edeceğiz. Apple bilançosu özellikle piyasayı çok etkileyecek. Eğitimlerde bunları değerlendiriyorum. Risklerinizi bu doğrultuda organize edebilirsiniz ve fazla riske girmeden herhangi bir yönde para kazanmanız ancak opsiyonlarla mümkün olabilir. Bilançolar çünkü Amerika'da çok sert hareketler doğurur. Ona göre hazırlıklı olmakta fayda vardır. Böyle demişken Tesla, evet Tesla'da 700 dolar seviyesi çok kritikti. Bilançoyla üzerine sert attı. 800 doların üzerine gitti. Tıpkı orada da eğer kendinizi put ve call'larla hedgelediyseniz ya da uzun vadeli put aldıysanız bu harekette şu anda henüz bir zarar görmediniz. Kağıt üzerinde zararda olabilirsiniz ama zararınızı zaten sınırlarsınız. Yatırdığınız puta yatırdığınız para kadar zarar edersiniz. O açıdan riskiniz sınırlı ama potansiyeli daha fazla olur. Opsiyon trade'i bu açıdan çok önemli. Tesla'ya demişken 780 dolar artık takip seviyemiz. Hala uzun vadeli grafiğini beğenmiyorum. Yükseliş hareketler satış fırsatı ama dönüş sinyali de gelmeden de netleşmeden de özellikle bilanço bitti şimdi. Yeni bir beklenti yaratamazlar. 780 doların aşağısı günlük kapanış Tesla'da artık satış sinyali olacak. Yeni bir dev bir omuz baş omuz formasyonu olasılığı var. Tesla'da biliyorsunuz 200-300 dolarlar çok potansiyel hedefler uzun vadeli. O açıdan bu grafiğin oluşum şekli hala benim için negatif ama hareketlerin oluşumunu biraz daha görmemiz lazım. Piyasadaki uzun vadeli görüşümüzle kısa vadeli trade'i karıştırmamak lazım. Tekrar tekrar sürekli bunu anlatıyorum. Değişik ürünlerde, değerli metallerde olsun, borsalarda olsun grafikler kısa vadede al veriyorsa yönünüz yukarı aşağı yönlü trade edemezsiniz. Ama uzun vadeli görüşünüz, makro görüşünüz negatifse ona göre de bazı ürünlere yatırım portföyünüzü ona göre şekillendirebilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok ama bu tabii biraz daha finansal okuryazarlık fazla gerektiriyor ve sepet oluşturmadan arkadaşlar yatırım yapmayın. Hep bunu söylüyorum. Evet, kripto paralarda şöyle bir göz atalım. Kripto paralar bir süredir özellikle Bitcoin öncü sinyal taşıyor piyasalar için. Bitcoin bir yönde hareket yapıyor. Arkasından Nasdaq ve diğer piyasalar geliyor.
Ters yönde bozuluyor, piyasalar bozuluyor. O açıdan biraz öncü o sinyalini iyi değerlendirmek lazım. Haftanın son gününde ve cumartesi günü bayağı kötü bir Bitcoin gördük. Şu anda ben bu kaydı yaparken 22.285'teydi Bitcoin. Kritik yerlerin hemen altında 22.550 günlük takip ettiğim seviye aşağısı günlük kapanış Bitcoin'de tekrar sat sinyali olacak. Yani bu yükselişin ABC'nin de bitmiş olma ihtimali var. Ama henüz resim çok net değil çünkü oluşmuş güzel de bir üçlü dip görüntüsü vardı. Biraz daha potansiyeli var yukarı. Onu da nasıl anlayacağız? 21.400 haftalıkta, 22.550 günlükte. Üzerindeki kapanışlar yükselişin devamını getirir. Bunların aşağısındaki kapanışlarda yeni bir dibe doğru yolculuk olasılığı var. Lütfen bu rakamları dikkatli takip edelim. Ona göre trade edelim. Stoplarımızı ekranınıza koyalım. Ondan sonra trade edelim. Eğer illa trade etmek zorundaysanız. Ben uzun vadeli bir dibin henüz oluştuğunu düşünmüyorum ama kısa vadede dip olasılığını ciddi anlamda birkaç haftadır değerlendiriyorum biliyorsunuz. O açıdan hani potansiyel, yukarı yönlü potansiyel devam ediyor ama kafayı da aşağı çevirdik. Şimdi günlüğün aşağısındayız bu kayıt anımda. Siz bu yayını izlerken o seviyelerin üzerinde mi aşağısında mı önemli olabilir. Ve son olarak Ethereum'da 1520 dolar da şu anda kayıt yaptığım sırada. Orada da 1510 günlükte, 1360 haftalıkta kritik seviyeler. Bunların üzerinde kaldığı sürece sorun yok ama aşağısındaki kapanışlar günlük ve haftalık Ethereum'u da tekrar yeni diplere doğru yolculuğa çıkarabilir. Çünkü karar anındayız. Fed bu işi son bir olumsuz konuşup daha sonra olumluya döneceğim havası mı yaratacak bu hafta? Yoksa olumsuz havayı sürdürüp biraz daha gerçekten resesyonu netleştirmek mi isteyecek? Onu göreceğiz. Hepsi bir oyun. Fed'in verdiği faizin de 1.75 şu anda arttırsa 1 puan, 2.75'in falan enflasyonun yenme ihtimali yok arkadaşlar. Çok gerisinde. Lütfen 1970'leri okuyun. Siz de kendi araştırmanızı yapın. Negatif reel faiz devam ettiği sürece aslında Fed'in sadece sözlü yönlendirmesiyle başarıya ulaşma ihtimali yok. Ama sürekli yayınlarda aylardır anlattığım gibi yanlış para politikasını dünyaya yalanlarla bir şekilde empoze etmeye devam ediyorlar. Bir süre daha devam edebilirler ama yalan bir yere kadar götürecek, bir noktada komple sistemi duvara toslatacak. O yönde gidiyoruz. İster istemez stagflasyondan kaçınılmaz şekilde devam edecek. Powell oradan gidene kadar ve politikalarda değişiklik yapana kadar da bu döngü böyle bu şekilde devam edecek. Ama eninde sonunda bazı oyuncu değişiklikleri, sonra da politika değişiklikleriyle daha majör değişiklikler göreceğiz. Bunların hepsini bu kanalda beraber yaşayacağız. Tıpkı 2020 Eylül'de bu kanalı kurdum. O andan beri anlattıklarımın adım adım seviyelerin üzerinde kapanışlar geldikçe, seviyelerin aşağısında kapanışlar geldikçe gerçekleşmesini izledik arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olun ve zile basın ki videolar yayınladığım zaman size mesajı gelsin. Hepinize bu zor zamanlarda çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.